Merhaba, ben Kayıp Mısralar'dan Melisa. Bugün burada toplanmamızın nedeni Küçük Prens kitabı hakkında söyleşi yapmak ve yaptığım incelemeyi sizinle paylaşmak. Küçük Prens kitabı hayatımda önemli bir yere sahip. Ne zaman kendimi kötü hissetsem, kendi benliğimi kaybetmiş hissetsem alır Küçük Prens'i okurum. Bana küçük şeylerle de mutlu olunabileceğini de gösterir Küçük Prens. Büyüdükçe hayal kurmayı unutuyor insanlar. Yani günümüzdeki yetişkinlere bakarsak gerçekten neredeyse hiç hayal kurmuyoruz gibi. Yaşamayı unutuyoruz galiba. Çocukken ne de güzeldi her şey. Hangi yöne baksak hep hayal kurmayı başarırdık. Masumduk en azından. Büyükler anlamıyor muydu yoksa çocukları? Hayır, anlamıyordu. Her şey iş, güç, para olmuş. Artık kimse hayalini değil, herkes ilgi gören, satılan şeyleri resmediyor tablolara. Herkes pamuk şekerden ev yapmayı unutmuş bence. Ne demişti Küçük Prens bir yerde? Ah, ah, şu büyükler hiç anlamıyor çocukları. Küçük Prens kitabı her ne kadar çocuk kitabı başlığı altında basılsa da aslında tüm insanlık için yazılmış bir kitap. Yani küçüğünden büyüğüne kadar bütün insanların okuması gereken bir kitap. Bu kitapta Küçük Prens'in ağzından, çocukların gözünden yetişkinlerin yaptığı hatalar anlatılıyor. Bir pilot olan kitap kahramanının kaza sonucu Sahra Çölü'ne düşmesinin ardından Küçük Prens'le tanışmasıyla başlıyor hikayemiz. Bu küçük kahramanımız hepimizin içinde saklanan bir çocuktur belki de. Hatta bu kitabı okuduktan sonra bu içinizdeki çocuğu belki de dışa vuracaksınızdır. Küçük Prens çok sevdiği gülünü, hatta gezegenini bırakarak diğer gezegenleri dolaşmaya ve yeni insanlar tanımak için bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculukta uğradığı gezegenlerde birçok insanla tanışıyor. Kaşif, bekçi, kral, sarhoş, iş adamı, tilki, yılan. Aslında okurken fark edeceksinizdir ki bu insanlarla günlük hayatımızda da çok sık karşılaşıyoruz. Her an her yerimizdeler ki bu insanlardan biri de biz olabiliriz. Bu insanların hepsi yetişkinleri temsil ediyor. Bencil, hükmetmeyi seven, materyalist, paragöz. Kitapta biz büyüklerin monoton ve sıkıcı bir hayatımızın olduğu eleştiriliyor. Ve bu bana farkındalık kazandırdı. Yani bunu kitapta çok beğendiğim ve sürekli unutmamak için kullandığım bir alıntıyla açıklamak istiyorum.
Büyükler sayılardan hoşlanırlar. Onlara yeni bir dostunuzdan söz açtınız mı? Hiçbir zaman size önemli şeyler sormazlar. Hiçbir zaman sesi nasıl, hangi oyunu sever, kelebek toplar mı diye sormazlar. Kaç yaşındadır? Kaç kardeşi var? Kaç kilodur peki? Babası kaç para kazanır? Diye sorarlar. Ancak o zaman tanıdıklarını sanarlar onu. Büyüklere pembe kiremitten bir ev gördüm. Pencerelerinde sardunyalar, damında güvercinler vardı derseniz o evi bir türlü gözlerinin önüne getiremezler. Onlara on bin franklık ev gördüm demeniz gerek. O zaman aman ne güzel diye bağırırlar. Bence yani bu alıntı bile yeter günümüzdeki yetişkinleri anlatmaya. Açıkçası ben bir zamanlar bu düzenin bir parçası olduğumdan utanıyorum maalesef. Kitabı her okuduğumda her cümlesi gerçekten beni derinden etkiliyordu. Her gittiği gezegendeki insanda kendimi görüyordum. Sadece kendimi değil, arkadaşımı, annemi, babamı, abimi, hatta öğretmenimi bile görüyordum. Ama yetişkinlerle en çok özdeşleştirdiğim kırmızı suratlı adamdı. Küçük Prens onun hakkında şöyle diyordu hatta. Kırmızı suratlı bir adamın yaşadığı bir gezegen biliyorum. Bu adam hiç çiçek koklamamış. Tek bir yıldıza bile bakmamış. Kimseyi sevmemiş hayatında. Tek bildiği durmadan hesap yapmakmış. O da tıpkı senin gibi. Evet, aynen senin gibi. Tüm gün boyunca göğsünü kabarta kabarta ben çok ciddi bir adamım. Ben çok ciddi bir adamım deyip duruyordu. Ne kadar da tanıdık değil mi? Yani bu kişi siz olabilirsiniz. Anneniz olabilir. Çevrenizde herhangi bir insan olabilir. Ama kesinlikle yani biri vardır böyle. Açıkçası bu kitabın çekici yanı da galiba küçük bir çocuğun gözünden yetişkin anla- hayatının anlatılması ve ne yazık ki söylediği her şeyin doğru olması galiba. Para, mal, mülk gibi taptığımız şeylerin aslında o kadar da önemli olmadığını vurguluyor. Küçük Prens yeni insanlar tanımak için geldiği bu çölde tekrar geldiği yere kendi yetiştirdiği, emek verdiği, alın teriyle büyüttüğü gülünün yanına ki bu gülden milyonlarca olmasına rağmen geri dönüyor. Kitap böyle bitiyor aslında. Fakat ben bu incelemeyi Küçük Prens'in sözleriyle bitirmek istiyorum izninizle. Çölü güzelleştiren bir yerlerde bir kuyu saklıyor olmasıdır. Ama gözler kördür. İnsan gözleriyle değil, yüreğiyle bakmalı. Biz yetişkinlerin yüreğiyle bakmayı öğrendiği zamanları görmek dileğiyle. Hoşça kalın.